Yalnız şöyle bir şey desteği var. Süreç içerisinde personel desteği veriyor. Zaten o personel desteğiyle ilgili şimdi biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık. Çok akut başlayan bir problem oldu. Biz bu akut başlayan probleme akut tedbirler almak zorunda kaldık. Çok da kümülatif ve kolektif hareket ettiğimiz söylenemez. Her müdürlük kendi içerisinde tedbirler almaya başladı ama pandeminin sürecinin sonuna doğru topyekün hareket etmeye başladık. Bir pandeminin ikinci süreciyle ilgili, ikinci dalgayla ilgili birkaç şey var tabii ki. Bir algı var. Algının ötesinde bir reel bir gerçek var. Ona doğru ilerliyoruz. Daha ekonomik, daha rentable, daha faaliyet odaklı, maliyeti düşürücü tedbirler almak elimizde. İnsan Kaynakları, Zabıta Müdürlüğü, Sağlık İşleri Müdürlüğü.
Piyasaya yardım veya talep karşılamak niyetinde de biraz opsiyonlu düşünülürse daha güzel çalışmış oluruz diye düşünüyorum.
Onun
Önce bir ortaya hizmetleri koymamız lazım. Akabinde zaten arkadaşlar tecrübeli. Yapılan hizmetler için kaç personele ihtiyacımız var? Bunu çıkarmaları gerekiyor ve oradan yürümemiz gerekiyor.